Bafra İnsani Yardım Derneği Dernek Başkanıyım. Gazze'deki zulme sessiz kalmamak için 7 Ekim'den bugüne kadar meydanlarda yürüyüşler, hayır çarşıları ve yardım kampanyalar düzenliyoruz. Sivil toplum kuruluşları çağrımıza cevap verdiler. Allah izin verirse pazar günü akşam saat 8'de burada İhsan Hocam'ın katılımıyla bir program düzenleyeceğiz. Bir miting düzenleyeceğiz. Gazze'deki halkın yanında ve zulmün karşısında durmak için milleti buraya davet ediyoruz. Kurban çalışmalarımız var Gazze için. Bu kurbanda kurbanlarımızı Gazze'de kesip ve Gazze'deki halka dağıtmak istiyoruz. Zulüm ve soykırım 7 Ekim'de başlamadı. Yıllardır 1948'den beri devam eden bir zulüm var. Yavaş yavaş Filistin toprakları İsrail tarafından işgal edilmekte ve halk yerinden, yurdundan, evlerinden edilmekte. Bütün mal varlıklarına, tarım ürünlerine el konulmakta. Son günlerde bu artık zirve yaptı. Tüm dünyaya karşı Gazze'deki mazlum halk, sivil halk mücadele veriyor. Ölümle burun buruna. Hiçbir şey tanımıyorlar, kural tanımıyorlar. Hastaneleri, yardım kuruluşlarını, okulları, altyapıları vuruyorlar. Biz bu sessiz kalmamak için, bu zulme tarafımızı belirtmek için 7 Ekim'den bugüne sürekli meydanlardayız. Sürekli yardım kampanyalar düzenliyoruz. Bizim çağrımızda sivil toplum kuruluşları da bize destek oluyorlar. Yürüyüşler, hayır çarşıları ve mitingler düzenliyoruz. Bunun dışında o bölgedeki insanları, evlerinden edilen insanlar için o günden bugüne, yani 7 Ekim'den bugüne kadar aşevlerimiz var. İHA'nın aşevleri var, orada yemek dağıtıyor. Kamplardaki insanlara gıda, çadır kurumunda yardım ediyorlar ve bir türlü oraya yardımlarımız ulaşıyor. Ben açıklamak istemiyorum ama yardımlar oraya sınır kapılarından geçmiyorlar. Farklı yollardan ulaştırılıyor. Savaşın bir hukuku var. Bu hukuk çerçevesinde hukuk tanımayan bir İsrail'e karşı mazlum bir şekilde savaşmak zorunda kalıyor. El Kassam Tugayları İsrail'le savaşıyor ama İsrail Kassam Tugaylarıyla değil, normal sivil halkla savaşıyor ve tüm dünyada buna seyirci kalıyor. Vicdanlı vatandaşlarımızı hayır yapmaya, yardım yapmaya ve duyarlı olmaya çağırıyoruz. Pazar günü akşamki mitinge herkesi davet ediyoruz. İnsan olmanın gereği İsrail'in ve zulmün karşısında yer almak gerektiğine inanıyorum. Herkese teşekkür ediyorum.